Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Isparta Eğirdir'den seslenmekteyiz. Merci Otel'in konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Mehmet Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, sizler sormalı.
Bizler de gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Cümlemiz efendim çok sağ olun. Mehmet Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Mehmet Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Şimdi e, biz e, kendi hizmetimizden önce Eğirdir hizmeti, bulunduğumuz ilçe hizmeti ön plana çıkaralım.
Evet.
Sıradan bir işletmeci olarak addedelim kendimizi. E, gördüğünüz Eğirdir ilçesi dünyanın incisi diyebileceğimiz güzide bir bölge.
Evet.
Feleğin abad etmiş olduğu bir yer, güzel bir yer, şirin bir yer, huzur kenti. Hatta bununla ilgili ödülümüzü de en kısa zamanda almış olduk. Sayın Belediye Başkanımız vasıtasıyla.
Ne mutlu efendim.
Ee, Eğirdir ilçesi Göller Bölgesi dediğimiz içme suyu havzası olan, korunan bir göl.
Hı hı.
Burada e, gerek iç turizm, gerek dış turizm açısından belirli bir e, bölgede söz sahibi bir ilçe. İşte küçük bir adası olan ve burada e, beş altı işletmesi ve üç dört tane konaklama tesisiyle, küçük ev pansiyonları ile birlikte gelen e, iç ve dış turizm misafirlerine hizmet vermekteyiz.
Evet.
E, burada e, Merci Butik Otel olarak küçük bir işletme, yirmi dört oda elli dört yataklı, e, huzur içerisinde kalınması gereken, insanların kendi evlerinde olduklarını hissedebileceği bir ortamla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca bunun yanı sıra restoran faaliyetimiz de mevcut. Eğirdir'in Selçuklular döneminde almış olduğu ilk Türk ismi olan Felagabat adıyla anılan bir restorantımız da var. E burada e, balık çeşitleri, ızgara çeşitleri, ve işte aperatif yiyeceklerle, kahvaltısı ve buna benzer kafe hizmetleriyle gelen misafirlerimize hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Evet. Efendim biraz da otelin konumu hakkında bilgi verelim. Kaç odalı ve kaç yatak kapasiteye sahip? Aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz?
yirmi dört oda elli dört yatak kapasitesine haiz otelimiz.
Hı hı.
E, altı suite odası bulunmakta.
Evet.
İnsanların geziye çıktıkları zaman elbette ki evlerinden ayrıldığında yastıklarının dahi değiştiğini hissederler.
Evet.
Biz bunu hissettirmeme adına, bu insanların huzur içinde kalmaları adına elimizden gelen en iyi, en temiz, en hijyen hizmet sunarak insanları mutlu bir tatil yapmalarını sunuyoruz.
Sunuyorsunuz burada.
Bu şekilde bir çalışmamız var.
Evet. Şimdi efendim civarda sizin gibi birkaç tane daha işletme bulunmakta. Çok fazla sayıda olmamakla beraber. Siz de bunlardan birisiniz ki çok uzun yıllardır siz bu sektörün içerisindesiniz. Neden özellikle insanlar Merci Otel'i tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nelerdir?
E şimdi hizmet sektöründe e, belirli kıstaslar vardır.
Hı hı.
Belirli kriterler vardır. Şayet bunları uygulamadığınız zaman kesinlikle başarılı olamazsınız.
Evet.
Birincisi güven ortamı. Güven ortamı çok önemlidir. İnsan geldiğinde herhangi bir işletmeye, yani illaki bizim yer olması şart değil, kendini güvende hissetmesi lazım.
Evet.
Huzur içinde hissetmesi lazım.
Kesinlikle haklısınız.
İkincisi, e, bu güveni zaten verdikten sonra sıcak bir ortam, beşeri münasebetler, personelin gelen misafirlerin ihtiyaçlarını karşılaması açısından sıcak bir temasla, tatlı dil güler yüzle ve onların ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını karşılama açısından verilen hizmetlerle bir ayrıcalık elbette ortaya çıkıyor.
Evet.
Yoksa burası otel diyerekten, kardeşim şurası oda, işte kalacağın yer şurası, burada kal deyip çekilip kenara, parasını alıp kenara çekilmek, bu hizmet anlayışına ters düşen bir olay.
Ters düşen bir olay, evet. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Vallahi
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Mehmet Bey.
çok uzun bir bilgi olmasa da sadece insanlarımız açısından bir kısa bilgilendirme oldu.
Hı hı. Evet.
Eğirdir hakkında aslında konuşulacak çok şey vardır da <laughs> zaman süreci önemli.
Kesinlikle haklısınız, evet. Zaman yetmez anlatmaya.
Ee, sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Cemal Bey.
Çok sağ olun efendim, çok teşekkür ederiz.
İnşallah yolunuz düşerse yine bekleriz bölgemize.
Tabii ki memnuniyetle seve seve geliriz Mehmet Bey.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun efendim, bizleri de ağırladığınız için.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Isparta, Eğirdir'den ve sektörün en iyisi Merci Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.